Rüyalarda buluşuruz bu şarkıyla.
El ele tutuşan bir
Bitmeyen çileler sarsın.
80'lerin eski tavernacılarıyla nostaljik yolculuğumuza devam ediyoruz.
Sevgilim o, inan beni deli deli ettin. Sevgiden eser.
1952 İstanbul doğumlu Nejat Alp, özel kolejlerde okudu ancak ailevi sıkıntılar nedeniyle üniversiteyi bitiremedi. Gençliğinde emlakçılık, balıkçılık gibi işlerde çalışsa da aklı müzikteydi. Piyano dersleri almaya başladıktan sonra 1978'de İstanbul eğlence mekanlarında çalışmaya başladı. Çok geçmeden de tavernaların yıldızlarından biri oldu. Nejat Alp yaklaşık 20 yıl tavernalarda sahne aldı. İlk kasetini 1977 yılında yaptı. Birçok tavernacı müzisyenle ortak albümlere imza attı. Kendi müzik firmasını kurdu. 2017 yılında Bodrum'a yerleşti. Müziğe orada devam ediyor. Son albümü 2020 tarihli Hatasıyla Sevabıyla çalışması oldu. Piyanist şantör zamanlarının bir diğer ünlü ismi ise Rize doğumlu Zihni Cinan'dı. Asıl mesleği müzik öğretmenliğiydi. 1980'lerde tanındı. Sadece şarkı söylemedi. Kurduğu şirkette de çok sayıda taverna sanatçısıyla çalıştı. Onlarla ortak kasetler yaptı. Kardeşi Öcal Cinan da kendisi gibi taverna sanatçısıdır.
Canım günah benim, kime ömür bensiz.
Taverna müziğinden bahsederken 1956 Erzurum doğumlu Yıldırım Caner'i de unutmamak gerek. Küçük yaşlarda müziğe başladı. 1987'de ilk albümü olan Hatırası Var'la ünlendi. Söz ve müziği kendisine ait olan şarkı efsaneler arasına girdi. 2 milyona yakın satış rakamına ulaştı.
Hatırası var.
Yıldırım Caner 1990'da Ağlama Sevdam kasetiyle yoluna devam etti. Yıldırım Caner sadece yorumcu değil, aynı zamanda eserleri birçok ünlü isim tarafından seslendirilen bir söz yazarı ve besteci. Onlar arasında Mahsun Kırmızıgül'ün seslendirdiği ve biraz değiştirdiği Ellerin Kadınısın parçası da var.
Ellerin kadınısın.
Yıldırım Caner diğer tavernacıların, arabeskçilerin aksine çok az kaset yapmasına rağmen hafızalarda yer edinmeyi başardı.
Ben sana yanmışım, sen bir başkasına.
80'li yıllarda taverna müziğinin en genç ismi ise 1971 İstanbul doğumlu Tuncay Tuncel'di. Çocukluk hayali futbolcu olmaktı. Bunun için Galatasaray'ın altyapısında bile oynadı ancak müzikte karar kıldı. Pop müziğinin her yeri ele geçirmediği, arabeskin yavaş yavaş yerini hafif müziğe bıraktığı bir zamanda bir gönül efsanesi, Okul Yolunda, Sevemem, Gülümse gibi şarkılarla gönüllere dokundu.
2018 yılına kadar albüm çalışmalarına devam eden Tuncay Tuncel, son yıllarda sosyal medya sayesinde hatırlanan, zamanında kıymeti bilinmeyen şarkıları yeniden dillere dolanan tavernacılardan. Taverna müziğinin en ilginç isimlerinden birisi de 1954 Samsun doğumlu Yaşar Yağmur. Pilot yüzbaşı iken silahlı kuvvetlerden ayrılıp müzisyenliği askerliğe tercih etti. Önceleri saksafon ve flüt çalarken sonraları piyanist şantörlüğe geçiş yaptı. İlk albümü Seven Kullarız 1985'te çıktı. Şimdiye kadar 12 albüme imza atan Yaşar Yağmur sadece taverna müziği değil, sanat, halk, pop ve arabesk gibi çok sayıda türde eserler icra etti. Arabesk ve taverna müzikleriyle bir dönem yıldızı parlayan isimlerden birisi de 1952 Malatya doğumlu Ercan Turgut'tu. 1970'lerde başladığı müzik kariyerinde çok sayıda albüm ve hit parçaya imza attı. Ercan Turgut 80'lerde altın çağlarını yaşadı. Müzikle yakaladığı şöhreti çok sayıda Yeşilçam filminde oynayarak sürdürdü. 90'larda pek ortalarda görünmeyen ve Ankara Belediyesi Kent Orkestrası'nda yorumcu olarak yer alan ünlü sanatçı, hikayesi acı bitenlerden. Ömrünün son yıllarını akciğer kanseriyle mücadele ederek geçirdi. 23 Kasım 2021'de 69 yaşında hayata veda etti. Ümraniye Hekimbaşı Mezarlığı'nda toprağa verildi. Aslen Sivaslı olan ve 1961'de İstanbul'da dünyaya gelen Metin Kaya, 1985'te Günüm Seninle Başlar adlı ilk kasetini yaptı. Barışmaya Alıştık ve Sıktı Mı Canını adlı albümleriyle taverna dünyasında yerini sağlamlaştırdı. Çok sayıda hit şarkısı olan Metin Kaya da kanser illetinden hayatını kaybetti. Şubat 2019'da lenfomadan yaşamını yitirdi. Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. 1944 Tokat doğumlu Ünal Narçın, 1966'da Ankara Radyosu Türk Sanat Müziği sınavlarını kazandı. 1974'te radyodan ayrıldı. 1984'te çıkardığı Kız Sen İstanbul'un Neresindensin eseriyle tanındı. Sonraki yıllar çok sayıda yerde sahne alan Ünal Narçın, 1996'da oğlunu trafik kazasında kaybedince adeta her şeye küstü. Eğlence mekanları ve müziği bıraktı, Ankara Radyosu'ndaki işine geri döndü. Son yıllarda sahnelerde pek görünmeyen Mehmet Yüktaşır'ı da taverna dünyası 80'li yıllardaki şarkılarından iyi tanır. Ahmet Kaya'nın Hep Sonradan ve Hani Benim Gençliğim şarkılarını da yorumlayan Mehmet Yüktaşır, o yıllarda yaptığı Galatasaray Marşı'yla da hafızalara kazındı. Yüktaşır müzik çalışmalarına en son Mehmet Yüktaşır Grup Lojistik'le devam ediyordu.
Uzun ince bir yoldayım,
Bursalı Ersan Tekin de tavernalarda uzun yıllar müziğini icra eden şarkıcılardan. 80'lerde İstanbul Tarabya'ya transfer oldu. Piyanosuyla sahne aldığı mekanlar tıklım tıklım doluyordu. Bu ünü sayesinde Londra ve Suriye Halep'te bile sahneye çıktı. Ondan fazla kaset çalışması bulunan Ersan Tekin, sağlık sorunları nedeniyle müziğe ara verdi, Bursa'ya döndü. 1946 İstanbul doğumlu Cengiz Türksoy, İstanbul Teknik Üniversitesi Orkestrası ile profesyonel müziğe başladı. Çeşitli gruplarda yer aldıktan sonra 1980'lerin başında piyanosu ve orguyla birçok lokalde uzun yıllar taverna müziği yaptı, 12 albümü yayınlandı. Taverna müzik furyasını başlatan isimlerden biri olan Osmaniye doğumlu Salim Akın, 3 kaset çıkardıktan sonra tavernada işler istediği gibi gitmeyince bu kez Tarabya'da kokoreççi dükkanı açtı. Bir röportajında durumu, hayat bazen insanların istediği gibi yürümüyor. Bir zamanlar taverna yıldızıydım, şimdi kokoreççi oldum. Önemli olan hayata karşı dik durmak, yenilmemektir sözleriyle anlatıyordu. Bunların dışında Vijdan Arıkan, Ali Çağlayan, Abdullah Gök, Fikret Aslan, Tamer Kafadar, Erol Ulupınar, Cengiz Coşkuner, Mehmet Usel, İlhan Gül, Tuncay Yalın gibi daha çok sayıda tavernacı şarkıcı ortaya çıktı 80'lerde. Gece hayatı ve eğlence mekanlarının beslediği taverna müziğinin zamanı geçse de eski şarkılar hatıralarda yer almaya devam ediyor.
Ben sana kurban. Kızlar el ele ver, haydi.